Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugün ne olur sence? Bunu oynayacağız. Uygulamanın adı ne? Bak burada yazıyor World Power. Google'dan yüklemeyeceksiniz, şeyden yükleyeceksiniz. Nerede? Bak Google Store'dan indireceksiniz. Abi yapamadım diyersiniz, yardımcı olacağım size. Tamam mı? İsrail. Ha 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 ha. Yunanistan benim, Suriye benim, her şey benim. Sana bir şey söyle mi Türkiye? Söyle, topraklarımı alsana bir. Niye? Yunanistan'ı bir çağırayım. Yunanistan yerine şey gelsin. Evet, Yunanistan'ı çağırdım. Doğuyor şu an, doğu. Doğu kahve doğurdu.
Sen nereye geldin lan? Aa, senin topraklarını çalmak istiyorum. Benim toprak çalmak istiyor öyle mi? Evet. O zaman gel al. Senin olsun. Aa, cidden mi? Tamam. Lan. Ha ha ha. Yunanistan'ım gel. Tamam. Ne oldu, sen bittin. Ben bittim. Gücüm bu kadar ama. Evet. Ha. Mal. Benim topraklarımı alma. Seni gebertirim çocuk. Lozalar benim. Anlaştık mı oğlum? Aa, sinirlendim, sinirlendim, sinirlendim. Aha, mal seni. Çocuk, çocuk. Çocuk seni gebertim. Topraklar benim oldu. Arkadaşlar topraklar kimin oldu? Türkiye'nin mi yoksa Yunanistan'ın mı? İsrail zaten benim. İsrail. İs. Kıbrıs benim. Ha. Aha. Türkiye. Selamun aleyküm Türkiye. Aleykümselam. Ben kim görebilirsin? Van.
İran, İran. Topraklar. Topraklarıma giriş yapmak ister misin? Evet. Bak şuna, bak şuna. Ha bir de kendini adam zannediyor. Adamsız. Hangisi benim toprak benim olsun, burası ne? Cezayir. Allah. Kanafe belki. Bir tek burası ne? Burası ne lan? Böyle bir ülkede var mı arkadaşlar? Pakistan. Çin. Bu benim toprağım. Bu Hindistan değil zaten. Hindistan öküzlere inanıyormuş. Tayland mı? Tayland'da neler yeniyor biliyor musunuz? Yoruma yazabilirsiniz. Burası ne lan? Böyle bir ülke var mı arkadaş? Hindistan'ı gebertirim mi? Hangisi benim toprak benim olsun? Cezayir mi? Allah Pakistan. Pakistan mı? Cezayir Pakistan mı arkadaş? Pakistan bir kere bir köymüş. Köy. Be! Be!
Arkadaşlar videonun sonuna gelmedik. Benim Pilot. Ya arkadaş.